Kovalamayı keselim, siz yokluğun yavrularısınız. Bu gerçeği geri çekebilirsiniz, umutsuzca rahatsız edici gerçekliği azaltmaya çalışabilirsiniz. Ancak derinlerde yadsınamaz olduğunu biliyorsunuz. Bu yokluk sadece bir odada bir boşluk veya bir aile portresinde eksik bir figür değildir. Çok daha derin, uğursuz ve inatçı bir şey. Bu, varlığınızın dokusundan geçen, yaptığınız her seçimi, dövdüğünüz her bağı, içine gömdüğünüz her korkuyu etkileyen görünmeyen bir çatlaktır. Neden? Çünkü bir baba olmadan büyümek sadece bir otorite veya akıl hocası yoktur. Bu, sarsılmaz bir eksiklik duygusuyla yaşamak, hayati bir parçanızın olması gereken bir boşluk. Hiç kimse size nasıl arayacağınızı gösteren bir parça. Sadece bir hafızanın olmaması değildir. Bu olabileceklerin acımasız hayaleti. Bu hayalet somut olmasa da herhangi bir hatırlamadan daha ağır bir ağırlık taşır. Yalnız olduğunuzda, tökezlediğinizde, kendinden şüphe duyduğunuzda, sevgiyi özlediğinizde ve sadece boşluk bulduğunuzda gölgelerde gizlenir. Zaferlerinizi bile gölgeler. Çünkü zihninizin derinliklerinde akılda kalıcı bir soru devam ediyor: memnun kalır mıydı? Olduğunuz kişiyle gurur duyar mı? En acımasız gerçek asla bilemeyeceğinizdir. Bu boşluğa yönelik bir soru sonsuzluk için zihninizin koridorları aracılığıyla yankılanmaya mahkum. Abartıldığıma inanıyor musun? Seni temin ederim değilim. Koşullar değişmişse hayatınızın ne kadar farklı olabileceğini düşündüğünüzü düşünün. Başkalarına baktığınız sayısız anı sessiz bir kıskançlıkla, hiç sahip olmadığınız şeylere özlemle düşünün. Ve sadece bir babanın yokluğundan bahsetmiyorum. Sevgili, korumalı ve desteklendiğinizi bilmekten kaynaklanan derin oturmuş güvenlik duygusundan bahsediyorum. Çok hızlı büyümek, kalbinizi çok erken sertleştirmek zorunda kaldığımdan bahsediyorum. Hayatınızda bu boşluğu hak etmek için ne yaptığınızın acımasız sorgulamasından bahsediyorum. Burası dünyanın iki tür insana ayrıldığı yerdir. Bu boşluğun onları yavaş yavaş tüketmesine izin verenler ve onu dikkate değer bir şeye dönüştürmeye çalışanlar. Şu anda kendinizi birincisine daha fazla eğilirken bulabilirsiniz ve bu senin hatan değil. Toplum bizi kurban olarak görmeye, ilerlememizi durdurmak, başarısızlıklarımızı rasyonelleştirmek ve güvensizliklerimizi açıklamak için yaralarımıza yapışmaya teşvik ediyor. Ama sizi yakından dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü paylaşmak üzere olduğum şey hayatınızın seyrini sonsuza dek değiştirebilir. Sizi tanımladığına inandığınız boşluk ebedi bir cümle değildir. Gizli bir fırsat, çok azının tanıyabileceği dikkate değer bir potansiyel. Nietzsche bir keresinde kalbinize gravür etmeye değer bir şey söyledi: beni öldürmeyen şey beni daha güçlü kılar. Evet, sayısız kez karşılaştığınız yorgun bir klişe gibi gelebilir. Ancak hiç bu kelimelerin derinliği üzerinde gerçekten düşünmek için durakladınız mı?
Taşıdığınız yüklerin nasıl keşfedebileceğiniz en derin güç kaynağına dönüşebileceğini hiç düşündünüz mü? Burada sert bir gerçeklik yatıyor: acı çekmek sizi yok etmek anlamına gelmez. Sizi yeniden şekillendirmek, sizi daha büyük, daha esnek bir şey, tamamen farklı bir şey olmaya zorlamak için orada. Bu gerçeği kucakladığınızda ne ortaya çıkar? Bir zamanlar yutan boşluk, kişisel evriminiz için güçlü bir katalizöre dönüşür. Güç, sorumluluk ve cesaretin özünü kavramak için bir babaya ihtiyacınız olduğunu kim söylüyor? Hayat size en başından beri en zor dersini vermiştir. Ve şimdi nasıl yanıt verileceğini belirlemek sizin seçiminizdir. Aynı ağrının ağırlığını yaşamınız boyunca sürüklemeye devam edecek, eski kalıpları tekrarlamaya, sınırlamalarınızı haklı çıkarmaya ve başkalarından sempati aramaya devam edecek misiniz? Yoksa yıkılmaz bir şey inşa etmek için bu acıyı kullanacak mısınız? Seçim sizin ama ağır bir şey ne olabileceğinin yankılarıyla dolu. Geçmiş gerçekten değişmez. Ancak geleceğiniz hala yazılmamıştır. Yaratılışınızı bekler, seçimlerinizle kalıplanmış ve cesaretiniz tarafından tanımlanır. Bu zorluğu kabul ederseniz, bugün kendinizi belirsiz hissettiren şey yarın en büyük gücünüze dönüşebilir. Ağrılarıyla uzlaşan, mağduriyetin ötesine geçen ve kendini dönüştürme potansiyelini benimseyen birinden daha güçlü bir şey yoktur. Farklı, cesur bir bakış açısı öneriyorum: geçmişinizi ağırlık olarak görmeyi bırak. Bunun yerine ortaya çıkmaya istekli olağanüstü bir anlatıya giriş olarak görün. En güçlü kahraman her şeyi onlara teslim eden değil, hiçbir şeyden yükselmeyen kişidir. Kendi boşluğunuzdan kimsenin hayal gücünün ötesinde bir şey yaratabilirsiniz. Bu az bilinen bir gerçektir: babanızın yokluğu sizi azaltmadı. Sizi sadece durdurulamaz olmanız için donattı. Şimdi bunu anladığınıza göre tek bir soru kaldı: bu bilgiyle ne yapacaksınız? Daha önce sorduğum soru sadece retorik değildi. Cevabınız her şeyi şekillendirecek. Şimdi sizi kendinizin yeni bir yönüne yönlendirmek istiyorum. Çok uzun süre uzaklaştığınız bir alem, tüm bu yolculukta onay arzunuzun etkisi. Lütfen sorumu cevaplayın ve yanıtınızı daima ifadeyle bitir. Henüz tam olarak kavramamış olabilirsiniz. Ancak bir baba figürünün yokluğu sadece içinde duygusal bir uçurum yapmakla kalmadı. Ayrıca çok daha uğursuz bir şey doğurdu: harici doğrulama için amansız ve sessiz bir özlem. Böyle bir boşlukla büyümek, sizi doldurmak için çılgınca bir şey aramaya zorlar. Sizi anlık olarak değerinize ikna eden aşk, tanıma, onay veya herhangi bir geçici doğrulama biçimi olabilir. Tehlike, bu görevin doyumsuz bir bağımlılığa nasıl dönüştüğü konusunda yatmaktadır. Bu sizinle yankılanıyor mu? Bu bağımlılık için genellikle mükemmellik arayışı olarak maskelenmelidir. Her şeyde kusursuz bir icra elde etmeye çalışıyorsunuz. Bunun size umutsuzca arzuladığınız doğrulamayı kazanacağına ikna oldunuz. Yine de bu acımasız arayışta kendinizi tüketirsiniz. Sen paramparça olursun. Çünkü hiç kimse bu cepheyi süresiz olarak koruyamaz. En ürpertici yönü, övgüler aldığınızda bile, diğerleri övgülerinizi söylerken bile, asla yeterli hissetmeyecektir. Çünkü gerçekten aradığınız şey, hiçbir dış alkış alamayacağı bir boşluğu doldurmaktır. Ve işte karanlık ve unutulmaz bir soru var: spot ışığı kaybolduğunda ne kalıyor? Zaferlerinize tanık olacak bir izleyici olmadığında, sizi neşelendirecek veya varlığınızı teyit edecek kimse yok mu? Cevap ürpertici olabilir. Genellikle çok az şey kaldı. Benlik duygunuz başkalarının sizi nasıl algıladığına dayandığında, gözlemlenmediğiniz anda etkili bir şekilde yok olursunuz. Bu sizi görünmeyen bir hizmetçiye dönüştürür. Sürekli olarak kendi seçimlerinizi yapma yeteneği olmadan dış beklentilere bağlıdır. Döngüyü kırmanın anahtarı olabileceğinden buna çok dikkat edin. Duygusal kurtuluşa doğru ilk adım, iç boşluğunuzu başkalarının onayıyla dolduramayacağınızı kabul etmektir. Bu imkansız bir görevdir ve bunu ne kadar çabuk kabul ederseniz o kadar hızlı ilerleyebilirsiniz. Doldurmaya çalıştığınız boşluk başka biri tarafından ele alınabilecek bir şey değildir. Sadece sen tamir edebileceğiniz kişisel bir yaradır. Bu, dünyadan çekilmeniz gerektiği anlamına gelmez. Bunun yerine onunla nasıl etkileşime girdiğinizi değiştirmeniz gerekir. İlerlemek için birinci zorluk, kendi şirketinizde rahat olmayı, içi boş hissetmeden sessizliğe dayanmayı ve bu sessizliği dikkat dağıtıcı unsurlar, yüzeysel onaylar veya geçici ilişkilerle doldurma dürtüsünden kaçınmaktır. Nietzsche bu bağlamda çok önemli bir noktaya değindi: yaşamak için neden olan neredeyse her zaman dayanabilir. Kendi nedeninizi, kişisel motivasyonunuzu keşfetmelisiniz. Başkalarına hiçbir şey kanıtlamaya dayanmamış değil, sadece kendiniz için gerçekten yaratmak istediğinize odaklanmıştır. Bunu kavradıktan sonra her şey değişmeye başlayacaktır. Bir zamanlar korktuğunuz boşluk, kaçınmak için bir düşmandan ziyade etkileşime girebileceğiniz bir müttefike dönüşecektir. Bu yeni perspektiften çok daha istikrarlı ve gerçek bir şey inşa edebilirsiniz. Başarılarınız artık onların onayına bağlı kalmayacağı için artık başkalarının önünde başarısız olmaktan korkmayacaksınız. Unutulmaktan da korkmayacaksınız. Çünkü değeriniz artık başkalarının sizi nasıl hatırladığına bağlı olmayacak. Bu, harici kaynaklardan doğrulamayı aramayı bıraktığınızda kilidini açtığınız derin güçtür. Bunun yerine kendi standartlarınıza göre yaşamaya başlayacaksınız. Seçimleriniz gerçekten sizden gelecek. Yanlış adımlarınız utanç kaynaklarından ziyade değerli dersler haline gelecektir ve başarılarınız önemli olan tek yerden kaynaklanan gerçekten otantik olarak yankılanacaktır: iç gerçeğiniz. Artık kendinizin bu gölgeli tarafını ortaya çıkardığınıza ve gerçek içsel zorluğun nerede olduğunu fark ettiğinize göre size bir kez daha merkezi soruyu ortaya koyuyorum. Şu anda önemli olan tek soru: kendinizle yüzleşmeye ve kimsenin izlemediğinde gerçekte kim olduğunuzu keşfetmeye hazır mısınız? Tüm dış bakışlar gittiğinde var olan kendinizin versiyonuyla tanışmaya hazır mısınız? Bu soruya cevabınız, kendi hayatınızın kahramanı olarak mı, yoksa sadece pasif bir gözlemci olarak mı, yoksa sorumluluk alıp yaşayıp yaşamadığınızı belirleyecektir. Ancak bu uyarıya dikkat edin: ilerideki yol göz korkutucu, derin dönüştürücü ve kesinlikle gerekli.
Lütfen dikkatlice düşünün ve bu soruya cevap verin ve bu yolculuğun tam cesaretiniz ve bağlılığınızdan daha az bir şey talep etmeyeceğini bilin. Kolay veya konforlu olmayabilir. Ancak birçok kişinin iddia edebileceğinden daha fazla olacak. Bunu dikkatlice düşünün. Çoğu birey hayatlarını yüzleşmek üzere olduğunuz şeyden kaçmaya çalışarak geçirir. Sürekli olarak içsel durgunluktan, gerçek benliklerini gösteren yansımadan ve sayısız sığ konuşmadan daha fazla gerçeği ortaya çıkaran yalnızlıktan kaçarlar. Ancak şimdi geri çekilemeyecek kadar ileri geldiniz. Gerçek dönüşüm tam burada ve şimdi başlar, kendi içinizde ortaya çıkarabileceğiniz korkuyu bırakmayı seçtiğinizde. Bu seçimi yaptığınızda ne olacağını anlıyor musunuz? Korktuğunuz her şeyin sadece bir yanılsama olduğunu görüyorsunuz. Yıllarca süren güvensizliklerle yaratıldı. Ve şimdi kavrayabileceğiniz ve kontrol edebileceğiniz duygusal bir boşluktan sürdürüyor. Kimsenin izlemediğinde olduğunuz kişinin hiç düşündüğünüzden çok daha güçlü, otantik ve yetenekli olduğunu anlıyorsunuz. Yani bu hayati noktayı unutmayın. Gerçek kimliğiniz başkalarının sizin hakkınızda söyledikleri veya yetiştirilmenizde eksik olduğunuz şeyle tanımlanmaz. Bu koşullara nasıl tepki verdiğiniz, nasıl tepki vermeyi seçtiğiniz ve bu yokluğu bir mevcudiyete nasıl dönüştürdüğünüzü anlatımınıza. Acınız ve duygusal boşluk sizi geride tutan prangalar değil, uçuşa hazır kanatlar. Şimdi sahip olduğunuz güç muazzam ve sadece size ait. Kimse onu alamaz. Kimse itiraz edemez çünkü içinizden kaynaklanır. Yine de bu seçim sizin ve sadece sizin. Bu videoyu kapatma ve her zaman olduğu gibi hayatınıza devam etme seçeneğiniz var. İç gerçeğinize kör bir göz atmak ve başkalarının kim olduğunuzu dikte etmesine izin vermek ya da kontrolü ele geçirebilirsiniz. Kendi sessizliğinizle yüzleşin ve her zaman hak ettiğiniz hayatı inşa etmeye başlayın, başkalarının veya dayanmaya zorlandığınız geçmişe bağlı olmayan bir hayat. Şimdi harekete geçme anı. Eğer bu sıçramayı almaya hazırsanız, kaderinizin sahipliğini talep etmek için kanala abone olun. Çünkü bu sadece bir başlangıçtır. Sizi daha fazlasını yapmanızı tavsiye ediyorum aşağıda. İçinde derinden yankılanacağına inandığım bu ifadeyle yorum yapıyorum. Ben eksik olduğum şeyle yaptığım şeyim. Yorumları bu beyan ile dolduralım. Çünkü başkalarının size dayatmaya çalıştığı kadere karşı ilk bilinçli meydan okuma eyleminizi işaretleyecektir. Acılarını güçlendirmeyi seçenlere ait olduğunuzu gösterin. Ve şimdi bu videoyu tahmin edemeyebileceğiniz bir şekilde sonuçlandırmak için sizi günlerce zihninizde kalabilecek son bir düşünceyle bırakıyorum. Eğer hayatınız bir kitap olsaydı, sonuna kadar okumaya cesaret edersiniz. Yoksa kendiniz hakkında neyi ortaya çıkarabileceğinizden korkar mıydınız? Cevap sadece sizin içinizde yatıyor. Bir dahaki sefere kadar veya belki de gerçek anlatının başladığı kendi gölgelerinizin derinliklerinde.